Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Bu arada da herkese de hayırlı Ramazanlar, herkesin oruçları kabul olsun inşallah. Ee, portakal suyulu güzel bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Şekerpare yapacağım. İlk önce şerbetini ayarlıyoruz, hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada üç bardak şekerim var, su bardağı. üç bardak da suyum var arkadaşlar. Önce şerbeti yapıp ocağa koyacağız. üç bardak da suyumuz var. Yarım e, su bardağı da portakal suyum var arkadaşlar. Bu portakallı olacak. Böyle bir dilim de limonum var. Bunun içine atıp bunu ben ocağa koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetimizi ocağa aldık. Orada kaynasın. Zaten çok kaynamayacak. Bir on beş dakika falan kaynayacak. Burada da bir paket e, yağım var arkadaşlar. Margarin. E, malzemeleri de burada bir tane yumurtanın tamamı, bir tane de sadece akı sarısını ayırdık arkadaşlar. Bunu da içine alıyorum. Bakın sarısını bu şekilde ayırdık. Üzerine sürmek için. Ee, burada da bir paket vanilim var. Bir paket de kabartma tozum var arkadaşlar. Bunu da içine alıyoruz. Burada da böyle göründüğü gibi yarım çay bardağı irmik var arkadaşlar. Bunu da içine alıyorum. Aynı bardaktan bir gene yarım bardak pudra şekerim var. Yine aynı çay bardağı ölçüsü olarak zeytinyağım var. Sıvı yağım yani. Yarım bardak bu da. Arkadaşlar bu arada da kanalıma destek vermeyi unutmayın. Videomu izlerken lütfen abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi yaparsanız, bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir süredir video koyamadım çünkü rahatsızdım. Son videomu da söylemiştim arkadaşlar. Rahatsızlığımdan dolayı video çekemedim. Herkesten de özür dilerim arkadaşlar. Burada da portakal rendesi var. Portakal kabuğu rendesi. İçine şerbetine suyunu koyduysak e, hamuruna da biraz rendesinden alalım dedik. Tabii ki yumurta kokusunu da önlüyor arkadaşlar bu. Bu şekil. Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar bütün alyanslarımızı, yüzüklerimizi çıkardık. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Unumu da getirdim. İyice karıştırdık. Şimdi unumuzu alıyoruz. Ee, unumuzu da çok dikkatli alıyoruz arkadaşlar. Çok şey e, kal hmm, dikkatli kullanıyoruz. Çünkü birden koyarsak olmaz. Yavaş yavaş alacağız arkadaşlar ki hamurumuzun kalitesi, kıvamı güzel olsun.
Rabbim bu sene de Ramazan'a bizi kavuşturdu arkadaşlar. Rabbimize şükürler olsun. Herkesin Ramazan'ı, orucu kabul olsun inşallah. Duaları kabul olsun. Herkes sağlığından orucu tutsun inşallah. Sağlık çok önemli arkadaşlar. Tansiyon hastasıysanız çok dikkat etmeniz lazım. Çok güzel bir kıvam olacak. Yavaş yavaş ununu veriyoruz. Portakal kabukları da içinde belli oluyor. Çok güzel. Portakal kabuğu, portakal suyu kattık. E, o da yumurtanın kokusunu önlüyor arkadaşlar. Yumurta kokusunu sevmeyen olanlar böyle yapabilir. Bakın çok güzel kıvama geliyor. Bir kaşık daha alayım. Hamurumu yoğurdum. Bakın kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Mis gibi oldu arkadaşlar. Çok e, böyle hamurları da çok yoğurmayın arkadaşlar. Çünkü el sıcaklığı deyince daha çok bu sefer içinde mesela yağ var, o kadar yağ var içine. Daha çok sulanır arkadaşlar. Daha çok yağ erimeye başlar. Kıvamı değişir. Çok yoğurmanıza da gerek yok arkadaşlar. Bir an önce şekillendirmemiz lazım. Hamurumuzu tepsime, şey, tahtamın üzerine aldım. Böyle bölüyoruz. Küçük parçalara böleceğiz. Minik minik. Bu şekil. Portakal kabuğu da içine çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Siz de deneyin, yapın. Böyle elimize alıyoruz. Bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil yapıyoruz. Elimizin içinde böyle yuvarlıyoruz. Böyle de parmağımızla şekil veriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekil olacak. Böyle de tepsiye diziyoruz.
Çok basit, çok pratik arkadaşlar. İstediğiniz şekilde de verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten böyle elinize yuvarladınız mı hemen şekle giriyor. Bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma destek vermeyi unutmayın. Lütfen destek bekliyorum arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. Ee, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Herkes yanında bir kişiyi abone etse e, başarırız. Bunu da çok söyledim ama yine de olmadı. Bakın böyle çok güzel oluyor şekli. Bak portakal kabukları içine belli oluyor. Onlar da ayrı bir tat, lezzet veriyor. Koku veriyor. Fazla büyük gelenlerden alıyorum biraz. Tekrar birleştirip yapıyorum. Bakın bu şekil. Tatlılarımın hepsini yaptım arkadaşlar. Tepsiyi doldurdum. Şimdi de üzerine yumurtasını sürüyorum. Bu şekil. Ondan sonra çatalla şekillendirip fırına göndereceğiz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. Lütfen destek verin arkadaşlar. Destek olun. <clears throat> Arkadaşlarınızla da paylaşın. Fırınımı da açmıştım. iki yüz elli derecede açtım arkadaşlar. Kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim size. Bir çatal yardımıyla da böyle şekil veriyoruz arkadaşlar. Üzeri güzel olsun. Üzerine fındık da koyabilirsiniz. Badem de koyabilirsiniz ama ben bir şey koymayacağım. Sade yapacağım arkadaşlar. Yaptım.
Bu şekil. Şerbetini de pişirdim. Balkona koydum soğusun diye. Daha çabuk soğusun. Çünkü bunlar çok uzun süre pişmeyecek arkadaşlar, eminim. Yani en fazla yirmi dakika, on beş dakika bir şey pişirecekler. O yüzden o da çabuk soğusun diye balkona koydum arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi fırına gidiyoruz. Arkadaşlar tatlılarım pişti. Çok güzel oldular. Çok da güzel gözüküyorlar. yirmi dakikada pişirdim arkadaşlar. iki yüz elli derecede. Yine de siz kontrollü pişirin. Herkesin fırını farklıdır. Sıcaklığı, bir ilk sıcaklığı çıktı arkadaşlar. Şimdi şerbetini vereceğim. Şerbeti de hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bakın ne güzel sesler geliyor. Lütfen siz de deneyin iftarda. Çok güzel tatlı. Bunu zaten gençler çok seviyor. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şerbetin hepsini vereceğim. Çünkü bu çeker. Kalanını da böyle döküyorum. Üzerini kapatacağım. Bakın çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız oldu. Şerbetini de çekti. Çok da güzel gözüküyor. Herkese afiyet olsun. Portakallı tatlı bu arkadaşlar. Portakallı e, çok güzel oldu. Çok da lezzet kattı portakal ona. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Herkese tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.